Boğaz ağrısı RAHATLAMANIN DOĞAL YOLLARI. Tuzlu su. Ilık tuzlu su ile gargara yapmak boğaz ağrısını hafifletmeye ve salgıyı azaltmaya yardımcı olur. Ayrıca boğazdaki bakterileri öldürmeye yardımcı olduğu da biliniyor. Limonlu bal. Boğaz ağrısıyla birlikte öksürüğünüz varsa, bal etkili bir öksürük kesicidir. Ilık limon sıkılmış suya bal katarak içebilirsiniz. Ilık limonlu su ve bal boğaz ağrısını hafifleterek öksürük krizini ve isteğini azaltır. Nane. Nane dilüsyon yağı spreyleri de boğaz ağrısını hafifletir ve boğaz şişkinliğini azaltır. Nane mukusu inceltir, boğaz ağrısını ve öksürüğü sakinleştirmeye yardımcı olan mentol içerir. Elma sirkesi. Elma sirkesinin birçok doğal antibakteriyel ve antimikrobiyal kullanımı vardır. Elma sirkesi aynı zamanda kilo vermeyi hızlandırma, kolesterolü düşürme, enfeksiyonlarla savaşma gibi birçok faydası vardır. Beğenin ve takip etmeyi unutmayın, yakında görüşürüz.